Şimdi dayıcım OBEB teorik olarak şu anlama gelir. Ortak bölenlerin en büyüğü. Yani iki tane adam düşün, onları birileri bölüyor, o bölenlerin en büyüğü. OKEK ise ortak katların en küçüğü. İki tane adamın katları var, sonsuza kadar kat gidiyor, onların en küçüğü. Bunlar teorik. Biz böyle bakmayacağız olaya. Biz OBEB'i devamlı fakir gibi göreceğiz. OKEK ise bizim için zengin. Zaten kek var ya dayı, kekmek yiyor ya da ortak kat, katları yatları var. OKEK zengin, OBEB de fakir diye kodlayabiliriz. iki yüz kırk ve doksan sayıların OBEB ve OKEK'lerini bulunuz. Önce nasıl bulunuyor onu bir görelim. Asal çarpanlarını ayıracağız. iki yüz kırk ve doksan ikiye bölündü. yüz yirmiye kırk beş. Bölündüğü zaman hemen şuraya bir yıldız işareti atmamızda fayda var. yüz yirmiyi ikiye böldük, altmışa kırk beş. Bizimkiler atmamışlar. Sonra altmış ve kırk beş ikiye böldük. altmış ikiye bölündü otuz, kırk beş bölünmedi. ikiye böldük on beşe kırk beş. İşte üçe böldük beşe on beş. üçe böldük beşe beş. beşe böldük bir. Şimdi dayıcım OBEB demek her iki tarafı da bölen. Hani demiştim ya iki yüz kırk ve doksan ikiye bölündüğü için hemen buraya işaret atalım. İşte bölünme yerlerinin olduğu yerde iki, üç ve beş. Bu adamlar, yıldız attığımız adamlar, bunların çarpımları bize OBEB'i verir. OKEK ise buradaki bütün adamların çarpımıdır. Yani bunları da çarptığımız zaman yedi yüz yirmiyi buluruz. Şimdi şuraya bakarsak OBEB ve OKEK'lerini bulunuz diyor. Burada fakir zengin muhabbeti daha iyi anlaşılır. OBEB'ini bulmak istersek sana soruyorum dayı, ikililerde en fakir adam kimdir?
iki üzeri üç.
iki üzeri üç. Bakıyorum, evet dediğin gibi iki üzeri üç. Üçlülerden en fakiri üç üzeri bir, çok iyi.
üç üzeri bir.
Beşlilerden en fakiri dayı
beş üzeri sıfır.
beş üzeri sıfır. Çünkü beşin küpü var, beşin karesi var. Burada beş yok. Demek ki beş üzeri sıfır en fakirdir. O zaman yazmaya gerek yok. bir yazamayız. Yani beş üzeri sıfır birdir çünkü. Aynı şekilde on bir de diğerlerinde olmadığı için yine yazmayız. Biz ortak olanlardan en fakirini buluyoruz. OKEK ise zengin olan. Şimdi ikililere baktığımızda en zenginin iki üzeri beş olduğunu, üçlülerde en zengininin üç üzeri dört olduğunu, beşlilerde en zengininin beşin küpü, on birde ekstradan geldi.
iki üzeri beş. üç üzeri dört. beş üzeri üç. on.
Çünkü diğerlerinde on bir yok, bunda var, zenginde var yani. Dolayısıyla on biri koyduk.